Önce Sayın Başkan, biraz önce konuşmalardan fark ettim ki ben iki acı reçete arasına oturmuşum ve bir tatlı reçete sundum. Bir tarafta 8 sene milleti biraz önce gördüğümüz şikayetlere boğmuş, vahşi bir kapitalizmi tatbik etmiş bir acı reçete önümüzde duruyor. Öbür tarafta da diğer bir sayın parti başkanımız biz de acı reçete tatbik edeceğiz dedi. Anlattıklarına baktığımız zaman bildiğimiz sosyalizm metodu. Şimdi kapitalizmde, sosyalizmde ikisi de iflas etmiştir. Bunlar içerisinde çırpınmanın manası yok. Neden? Çünkü kapitalizm karın yanında faizi de serbest bırakmış. Zaten temel sistemleri kuvveti üstün tutuyor. Tekelciliğe gitmiş, sömürü düzenini kurmuş. İnsanları inim inim inletiyor. Sosyalizme gelince onun bu sömürüsünü ortadan kaldırayım derken karı da kaldırmış, mülkiyette kaldırmış, insan tabına aykırı, masa başında fiyat tespit ediyor. İşte görüldüğü gibi bizzat işçiler tarafından yıkıldı. Bunların üzerinde durmaya değmez. Geliyorum diğer bir adeta müsaadenizle şu tabiri kullanacağım, keramet göstermişim. Çünkü diğer muhterem arkadaşlarım göreceksiniz pansuman tedbirleri söyleyecekler dedim. Arkadan dinledim. Hakikaten söyledikleri pansuman tedbiridir. Sayın Demirel ne diyor? Diyor ki bütçe açığı milli gelirin belli bir oranla düşürülmeli. Öbür taraftan da küçük memurdan vergi almamalıyız diyor. Çelişki ve de sadece 500 günde düzeltirim diye bir söz dinledik. Nasıl düzeltileceğine dair ortada hiçbir şey yok. Bunları dengeleştirelim deniyor. Yine Sayın Mesut Yılmaz Beyefendi'nin buyurduğu gibi şu kadar yatırım yapacağım diyor. Çelişkidir. Diğer yandan Sayın Bülent Ecevit kooperatiflerle, evet söyledikleri şeyler bir takım pansuman tedbiri olarak işe yarar ama bu işi halletmez. Aynı şekilde Sayın Erdal İnönü de bütçeyi denkleştirmek lazımdır dediler. Bizim başlangıçta söylediğimiz pansuman tedbirleri. Önce bir defa bu seneki bütçe 105 trilyon idi, 15 trilyonu açık. Ama bu bütçenin 40-45 trilyonu iç ve dış borç faizine gidiyor. Bu ne olacak? Bu ne olacak? Yani faizleri ortadan kaldırmadan Millete huzur getirmek mümkün değildir. Batı memnun mu? Biz 3 yıldan beri Batı'nın en büyük alimlerle toplantı yapıyoruz. Onlar biz bir felakete gidiyoruz diyor. Batı'da enflasyon tedbiri alıyor ama fakir fukarayı başka yönden çok daha fazla ezmek üzere. Batı'da %10 işsizlik var, %10 fakirlik var, %10 açlık var ve de ahlak çöküşü var. Biraz önce Sayın Demirel doğru söylediler. Faiz, enflasyon insanları ahlak bunalımına itiyor. Bugün Batı'da AIDS hastalığı bütçeleri yutuyor. Yapılan hesaplar 10 sene sonra devlet bütçeleri bu hastalığı karşılamaya yetmeyecek. Onun için sakın ha Batı saadet içinde zannetmeyin, yanılırsınız. Bütün insanlık saadet arıyor. Bu saadetin yolu doğru yoldadır. Bak birisi faizi de karı da serbest bırakmış. Kapitalizm milleti inletiyor. Öbürü faizi de karı da kaldırmış, onun için milleti inletiyor. Bunun doğrusu kar haktır. Çünkü bir emek karşılığıdır. Halbuki faiz ise bir haksızlıktır. Kar istendiği ölçüde alınır, böyle şey yok. Hakikaten rekabet karşısında karın makul ölçüler içerisinde olması gerekir. Zaman çok kısıtlı olduğu için bir noktaya temas etmek mecburiyetindeyim. Heyhat! Konya'da yaptığımız Tümosan fabrikası 100 bin motor yapmak için yapılmıştır. Çünkü Türkiye, yalnız Türkiye kendisi 1976 yılında 100 bin traktör almış kullanmış bir ülkedir. Kendisi, biz 1976'da köylümüze 100 bin traktör intikal ettirdik. Bu fabrika bugün şu kadar çalışıyor diyor. Sebebi at sahibine göre kişner. Şimdi bak Allah'ın izniyle inanarak söylüyorum. Biz geliyoruz iktidara. Ve orada nasıl bir dev yattığını Sayın Mesut Yılmaz'ı davet edeceğim, göstereceğim. Tümosan fabrikasına, böyle bir ağır sanayiye bu çeşit kambur mambur gibi sözler söylemek için mutlaka arkadan istiğfar getirmesi lazım. Ya sizin yaptığınız bu 5 yıldızlı oteller ne oluyor? Söyletmeyin beni şimdi. Mersin'den İzmir'e kadar 27 tane devlet eliyle büyük kumarhane açtınız. Siz paralar buraya verdiniz. Bu yatırımlar faydalı, öyle mi? Şu milletin 1 milyon insanına ekmek yeri hazırlayacak, bu memleketin uçağını tankını yapacak ağır sanayi hamlesi. Tek reçetedir. İnşallah milletimiz bu reçeteye dönecek. Bir cümle söyleyeceğim. O da şudur. Demin vatandaşlarımız kaynak dedi. Kaynak insan gücüdür. Kaynak Cenab-ı Hakk'ın bu ülkeye verdiği nimetlerdir. Ormanlarımız, her türlü zenginliğimiz var. En büyük kaynak da inançtır. Türkiye'nin meselelerini inançlı kadrolar çözecek ve de adil düzenle.